Kayıp zamanlar ya da şöyle mi söylesem daha iyi olur? Ölü zamanlar sizi neye dönüştürür? Bu içerik bir Walking Dead resitali değildir. Ama gerçekten de yaşayan bir ölü olsaydık, muhtemelen kendimiz gibi zamanımız da ölmüş ve geçip geçmemesi çok da önemli olmayan bir mevhuma dönüşürdü. Nasıl ki bir zombinin en az, hatta belki de hiç ihtiyaç duymadığı şey zamansa, ölü zamanlar yaşarken bizler de sahip olduğumuz en kıymetli şeyi, yani zamanı yok sayarız. Çağımızın en önemli hırsızlık suçlarından biri olan zaman hırsızlığı, özellikle sosyal medyanın bizi aşırı dürtmesi sonucu inanılmaz boyutlara ulaşmış durumda. Sosyal mecralardan dijital platformlara kadar her an bu dürtüye cevap vermemiz istenmekte. Anlık bildirimlerle bizleri çekmeye çalıştığı zaman çizgisi hep canlı yaşam çizgimizin altında kalmak zorunda. Çizginin böylesi aşağıda kalması canlı zaman algımızın da sekteye uğraması anlamına geliyor. Peki şu ölü zaman, yaşayan zaman dediğin de nedir ki diyebilirsiniz. İçeriğin başında da anlatmaya çalıştığım herhangi bir insani yaşamsal fonksiyonu olmayan zombilerin tek derdi içinde bulunduğu zamanda bir türlü tatmin edemedikleri sonsuz bir açlık duygusuyla çevrelerinde bulunan tüm canlı sisteme saldırarak parçalara ayırıp yemek istemesidir. Hatta bazen kendi gibi olan diğer zombilere bile saldırdıkları olmuştur. Tabii filmlerde. Ölü zamanını anlatmak için yürüyen ölülerden daha uygun bir örnek düşünemiyorum. Zamanın ölmüş kısmıyla vaktini geçiren kişiler çoğunlukla kendilerini kaptırdıkları dışsal uyaranları adeta kendi iç sesleriymiş gibi takip ederler. Daha çok kendine odaklı olan bu kişilerin benlik algıları da aşırı kırılgandır. Onlara karşı yapacağınız küçük bir ironik şaka bile şahsına yapılmış büyük bir hakaret olarak algılanabilir. Ölü zaman yaşayanları vakitlerini ya boş işlerle ya da kendileri hakkında gerek başkalarının gerekse bizzat kendilerinin yargılamalarını düşünerek geçirirler. Başlarına gelen her olumsuz olay duygusal rezervlerinin çabucak boşalmasına ve aynı şiddetle karşı aktarıma dönüşür. Öfkesini kontrol edemediği gibi bu öfkeyi bazen kendine çevirerek sürekli kumkuma halli izole bir hayat yaşayabilir. Oysa canlı zamana sahip biri kendi yeteneklerini geliştirme adına zamanı doğru kullanan, donanımlarını artıran, geliştiren bir yol izler. Tam da burada Marcus Aurelius'un düşüncelerinde geçen sözleri söylemek isterim.
Zihninde tuttuğun ve sık sık başvurduğun ilkelere şu iki ilkeyi de ekle. Birincisi, dışsal şeyler zihnini etkilemez. Her zaman onun dışında devinimsiz kalırlar. Bütün tedirginlikler içimizdeki düşünceden kaynaklanır. İkincisi, şu anda gördüğün her şey çok kısa bir zamanda değişime uğrayacak. Artık var olmayacak. Senin kendinin de böyle ne çok değişikliğe tanık olduğunu sürekli olarak düşün. Evren değişimdir. Yaşamsa zannettiklerin. Hepimiz yaşadığımız şu kısa hayatımızda her an değişime hazır olmak zorundayız. Bunun için zamanın ölü kısmıyla değil, canlı kısmıyla ilgilenmek her insanın birincil vazifesi olmalıdır. Zor zamanlar geçerken bir adım geriye gitmek konusunda tereddüt etmememiz gerekir. Bu geriye gidiş asla taviz vermek olarak algılanmamalıdır. Bilakis olaylara, hayatımıza bir adım geriden bakarak eksik yönlerimizi tespit edip onları telafi etmek anlamına gelir. İşte bu telafi metotları için ise kendimizi donatmamız, geliştirmemiz gerekir. Hiçbir çözüm Oblomov vari bir yaşamla gerçeklik kazanmaz. Ölü zamanlar vahların, eyvahların, ataletin had safhada içe dönmüş ve onu hiddetle doldurmaya çabalayan yitik zamanlardır. Oysaki canlı zaman analitik düşünmeye, eksiği gidermeye ve büyük bir kararlılıkla kabullenmeye kapı aralar. Gelin bu podcast'i de yine hem bir imparator hem de bir filozof olan Marcus Aurelius'un bir düşüncesiyle bitirelim. İmgelemi ortadan kaldır. İçgüdülerinin seni bir kukla gibi çekip çevirmesine izin verme. Dikkatini şimdiki zamana çevir. Sağlıcakla kalın.